<laughs> Birazdan neye uğrayacağını şaşıracak bizim savcı. İşte olayları izliyoruz. Eğlenceli görevmiş ya.
Hello? This Z-Tip?
Ee, sav-, e, şey
I seen something highly suspicious you should come check out.
abi bir arabanın bagajından enteresan kokular geliyordu. Bir bakın.
Police, don't move! Get out of the car with your hands in the air!
<laughs> Haberim yokmuş gibi çek pampa.
Do you know who you're fucking with here? I'll have your badge, you moron.
Aa, görüşürüz.
Shut up! You find anything back there?
Found anything?
Ama ar- arkası <laughs>
You've got half of Mexico in here. Must be two tons of Mary here.
What? But but I've never seen. How could it be?
Hell of a defense you got there, buddy.
Geçmiş olsun. Artık e, otuz yıl sonra çıkar hapis. Ya diyeceğim böyle kötü şeyler ya. Bunlar kötü ya. İnsanlara böyle şeyler bak vale görevine başlamak için ayaktayken vale park alanındaki işaret içe dur. Peki durduk. Ha, va vale üniformasını giymemiz lazımmış.
A very old
Neyse bunu sonra yaparız işte. Bu görev çok güzel oldu. Tam olarak nerede bu otel? Şu arabayı da alayım ben.
Don't try to be no hero.
<laughs> Valeden araba çaldım.